Fani Bey'in video kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 2025 2. dönem e-okul ne zaman kapanıyor sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte 20 Haziran 2025 tarihinde karneler alınacağı için 19 Haziran Perşembe ve 18 Haziran Çarşamba'nın e-okulun bugünlerde kapalı olması bekleniyor. Çünkü karneler basılacaktır. Bu sebeple de not girişi olsun ya da devamsızlık girişleri bu tarihlerde olmaması bekleniyor. Yani bu girişlerin kapanmasını tabii ki bekliyoruz. E-okul ne zaman kapanıyor sorusunun cevabı bu şekildedir. Genel itibariyle çarşamba, perşembe günleri kapalı olacak. Zaten cuma günü de yani 20 Haziran 2025 tarihinde karne alınacağı için o gün zaten herhangi bir not girişi ya da devamsızlık girişi yapılmayacaktır. Bu videomuzda siz değerli takipçilerimizle birlikte 2025 2. dönem e-okul ne zaman kapanıyor sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.